Merhaba arkadaşlar, bugün size romantik ilişkilerdeki güç dengesinden ve bunun etkilerinden bahsedeceğim. İster romantik ilişkilerimizde olsun, ister iş ilişkimizde olsun, ister çocuğumuzla olan ilişkimizde olsun, ister öğretmenimizle olan ilişkimizde olsun, güç dengesi ilişkilerde çok önemlidir. İlişkilerde güç dengesi, tarafların eşitliği sağlanarak birbirleriyle doğru iletişim kurabilmeleridir. Bunun sağlanması uyumlu ve mutlu ilişkileri de beraberinde getirir. Güç dengeleri bozulduğunda sağlıklı bir iletişim kurulamaz. Bir taraf kendini üstün görürken ilişkide diğer taraf ise kendini daha güçsüz konumda görmektedir. Bu da ilişkilerde çatışmalara yol açar. İlişkileri tanıyabilmek için dengesizliğin ne olduğuna, belirtilerine ve sağlıklı ilişki için nelerin olması gerektiğine gelin birlikte bakalım. İlk başta ilişkilerdeki güç dengesinin belirtilerinden bahsedeceğim. İlişkilerin birlikteliklerinde güç dengesi bozulduğunda tek taraf üstün hale gelir. Karşı tarafı korkutur, yalnızlaştırır ve manipüle eder. Korkunun yer aldığı ilişkilerde ise güç dengesinden bahsedilmesi mümkün değildir. Bu durumda bir taraf daha otoriter, diğer taraf ise güçsüz konumundadır. Eğer bir ilişkide bir taraf sizi dinlemiyorsa, karşı tarafın fikirlerine saygı duymuyorsa, sınırlarını bilmiyor, aşağılamaya ve değersizleştirmeye devam ediyorsa ve diğer taraf ise kendini yalnız hissetmeye başladıysa o ilişkide denge bozulmuştur demektir. Eğer siz de ilişkinizde bu tarz belirtilerin olduğunu hissediyorsanız sizin de ilişkinizde bir güç dengesinin bozulduğunun göstergesidir. Karşınızdaki kişi sürekli sizi eleştiren, kontrol altına tutan, baskılanan, tehdit edilen veya üstten bakılan kişiler varsa bu ilişkideki çiftler eşit değildir. Bu durumda bazı psikolojik belirtileri ortaya çıkartır. Gelin buna birlikte bakalım. Birincisi ve bence en önemlisi iletişim problemleri bir ilişkide. İlişkimizde hep şunu istiyoruz, yani konuşmadan anlaşmak istiyoruz ama bu çok mümkün değil. Biriyle yakın ilişki kurduğumuzda, bir sorun yaşadığımızda çoğu zaman karşımızdaki kişinin sizi anlamadığını veya yanlış anladığını düşünürsünüz. Konuşmadan anlaşmak mümkün değil. Sağlıklı iletişim kurulamayan ilişkilerde bu sorunlar büyür ve kişi kendini yalnız hissetmeye başlar. Ve bazı kişiler de kendini suçlamaya başlar. Benim yüzümden böyle oldu gibi. Bu noktada iletişim kopuklukları başlar ilişkide. Daha az iletişim kurmaya başlarlar. Hatta bazen mecburi iletişim bile kurabilirler. Ortak alınması gereken kararları tek taraflı almak da bir problemdir. Bir karar alacağız ama ben diyorum ki ya ben bu kararı aldım. Eşime diyorum ki yani bugün eve misafirler gelecek. Ben eşime bunun için sordum mu, danıştım mı? Hayır. Ya da partnerime. Ne yaptım? Orada mecburi bir evhamlılık oluşturdum aslında. Ve dedim ki karşı tarafa, ya senin düşüncelerin çok da benim için önemli değil. Ne yaptım? Karşı tarafı değersizleştirdim. Bu ilişki de çok sağlıklı bir ilişki olmuyor. Yani burada ilişki dinamikleri sarsılıyor aslında. Ve güç dengesi bozuluyor. Bir diğer ilişkilerde yapılan, bazen maruz kalıyoruz. Farkında olmadan maruz kalıyoruz.
Bazen de gerçekten de kişi bunu bilerek de yapıyor olabilir. Duygusal manipülasyon. Çoğunuz duymuşsunuzdur. Duygusal manipülasyon genellikle narsist kişilerin uyguladığı bir yöntemdir. Karşı tarafı sürekli değersiz hissettirmeye yönelik davranışlar duygusal manipülasyona yol açar. Hatta bazı davranışlar o kadar ileri gidebilir ki kişi bir süre sonra kendini suçlamaya başlar. Bu ilişkiler mutsuz dahi olsalar bulundukları yerden ayrılamazlar ve ilişkiye bağımlı hale gelebilirler. Çünkü tek bildikleri iletişim tarzı bu da olabilir. Bir diğer güç dengesinin bozulduğuna dair belirti de kontrol ihtiyacıdır. Nedir bu? Sürekli diğer tarafı kontrol etmek ister. Karşısındaki kişinin her hareketinden haberdar olmak ister. Bu karşı taraf için kendini daha özgüvensiz hissetmesine sebep olur. Hatta kişi kendi özgürlüğünü kaybeder. İzlendiği için de hep bir gergin olur. Bu durum güvensizlikten kaynaklansa da aslında bir güç belirtisi göstergesi de olabilir. Bir diğer önemli madde de şu: ister romantik ilişkimizde olsun, istersek aynı aileden gelelim, değer yargılarımız herkesle örtüşmez. Burada ne yapacağız? Saygı duyacağız değerlerimize. Yani anlayış ve empati çok önemli. Eğer anlayış ve empati olmuyorsa o ilişkide çatışmalar oluyor. Yani bir diğerini aşağılamaya ve değersizleştirmeye başlıyor kişi. Senin düşüncen de çok önemli değil benim için. Benim için diyor, atıyorum annemin düşüncesi senden daha önemli, daha değerli diyor. Ya da yakın arkadaşımın düşüncesini daha çok önemsiyorum diyor. Ne yapıyor? O kişinin düşüncesini uyguluyor. Eşinin düşüncesini dinlemekten ziyade. Bu da çatışmalara yol açıyor. Ne yapacağız? Güç dengesi bozuldu ilişkimizde. Peki nasıl kuracağız bu güç dengesini? En önemli maddeye söylüyorum: iletişim. Ama açık iletişim. İlişkinin sağlıklı yürümesi için iletişim son derece önemli. Ama karşı tarafa dürüst olmamız da çok önemli. En yakınınız dahi olsa kimse sizin gibi düşünemez ve hissedemez. Siz ona düşüncenizi söylemedikten sonra. Bunu sakın unutmayın. Yani düşüncelerimizi ve duygularımızı karşı tarafa aktarmak son derece önemlidir. İşte benim gibi düşünsün istiyorum. Çok gerçekçi mi? Bilmiyor ki karşı taraf ne düşündüğünüzü, ne hissettiğinizi. Yani dolayısıyla ilişkilerde açık sözlü olmak ve bunu hissettirmek çok önemli. Yanlış anlaşıldığınızı düşündüğünüz noktaları da mesela olumlu ya da olumsuz da olsa karşı tarafa söyleyebilmek çok önemli. Karşımdaki partnerim beni yanlış anlar diye fikrimi söylememek de o ilişkide çok dürüst olduğum göstergesi değil. Benim açık bir iletişim kurabilmem için dürüst de olmam gerekiyor. Kendi fikrimi söyleyebilmeliyim. Şimdi bir diğer önemlisi de karar verme süreci çok önemli. Şimdi karar verirken ortak karar vermemiz çok önemli ilişkide. Yani partnerimin fikrini alabilmem çok önemli. Bir karar alacaksam ya sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun diyebilmem çok önemli. Neden önemli? Karşı taraf kendini daha değerli hissedecek. Bu sefer ya beni önemsiyor düşüncesi gelecek. Böyle olunca ne olacak? O kişi artık eskisi kadar suçlamamaya başlayacak. Sorumluluk da alacak bu kişi biraz ilişkisinde. Ne olacak? Yavaş yavaş ilişki dinamikleri düzelecek. Bir diğeri de ortak ilgi alanı oluşturmak çok önemli. Yani kaliteli vakit geçirmek. Geçirebiliyor muyum acaba partnerimle?
Birlikte kaliteli zaman, bir bunu düşünün. Tabii ki en önemlisi güvenmek. Sağlıklı ve uzun ilişkilerin şifresi güvendir. Birliktelik içerisinde güvensizlik yaşamak, kişilerin pek çok açıdan o ilişkiyi sorgulamasına neden olur ve giderek karşı taraftan uzaklaşmaya başlar. Bu sebeple güveneceğiniz bir partnerle hayatınızı planlamanız son derece önemlidir. Çünkü ben güvendiğim kişiyle her şeyi paylaşabilirim ve onunla gelecek planları yapabilirim. Ama güvenmediğim bir kişiyle, bana sürekli yalanlar söyleyen, güven hissini hissetmediğim bir ilişkide olduğumu hayal edin. O ilişki sizce uzun sürer mi? Sürmeyecektir. Bunun için nedir? Birlikteliğimizde güven duygusu çok önemli. Ve aynı şekilde dürüstlük çok önemli. Karşı taraftan beklentilerimizi açık bir şekilde belli etmeliyiz ve şüphe duymamalıyız. Bunun için ilişkilerde güven çok çok önemli. Şöyle bir toparlayacak olursak güç dengesizliğinden bahsettim ilişkilerde. Yani bu güç dengesizliği bazen yapıyoruz. Dedim, ister romantik ilişkilerimizde olsun, ister ailemizle olan ilişkimizde olsun, iş arkadaşımızla olan ilişkimizde olsun. İlişkilerde güç dengesi son derece önemli. Güç dengesi bozulduğunda ne oluyor? Bir taraf daha üstün oluyor. Diğer taraf kendini daha aşağılanmış, ezilmiş hissedebiliyor. Ne yapıyor? Buna üstünlük kuruyor. Ben diyor liderim diyor. İlişkide ben ne dersem olur. Ben, ben, ben. Diğer taraf da kendini nasıl hissediyor? Değersiz, yalnız, suçlayıcı hissediyor. Bu şekilde güç dengeleri bozuluyor. Biri sizi suçladığında, sürekli eleştiriyorsa, sorguluyorsa, sizin fikirlerinize saygı duymuyorsa güç dengesinin bozulduğundan bahset. Peki bu güç dengesizliği nasıl ortadan kalkar? İlişkide en önemli maddenin güven olduğundan, daha sonra açık iletişimin çok önemli olduğundan bahsettim. Dürüstlükten bahsettim. Kararları ortak alabilmenin ne kadar önemli olduğundan bahsettim. Ve ortak ilgi alanlarının oluşmasından bahsettim. Umarım bu konu anlaşılmıştır. Umarım fayda sağlayabilmişimdir. Kanalıma abone olur, beni desteklerseniz çok sevinirim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.